Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli emekçi işçi kardeşlerim. Çok önemli bir e, kötü bir gelişme yaşandı diyeyim. Çünkü e, yetkili olduğunuz sendikada olaylar olaylar. <laughs> Öyle anlatayım. Şimdi detaylı anlatacağım. Neler olmuş, Hak İş Başkanı neler yapmış, ne yolsuzluklar yapmış, ne soruşturmalar açılmış. Hepsini ayrıntılı anlatacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim hiçbir sendikayla ilgimiz, alakamız, bir bağlılığımız, hiçbir şeyimiz yok. Sizleri bilgilendirmek için, sizlerin haklarını savunmak için, sizlerin e, nasıl diyeyim, gözünü açmak için, sendikaların ne olduğunu, işte hepsini detaylıca aidatlarla ilgili bütün görüyorsunuz. Hepsini konu konu ayrı ayrı videolar hazırlıyorum sizleri bilgilendirmek için. Emek sarf ediyorum. Ve e, sizler de arkadaşlar buradan bilgi ediniyorsunuz. Bundan dolayı kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi neler olmuş bakalım. Hak İş Genel Başkanı hakkında soruşturma başlatıldı ve Hak İş Konfederasyonu Mahmut Arslan hakkında şok edici bir gelişme yaşandı. Bakalım nedir bu gelişme? Bugün öğlen saatlerinde Ankara'da flash bir gelişme yaşandı ve başta Hakkent yolsuzluğu olmak üzere çeşitli suçlamaların yer aldığı ihbar ve şikayetler üzerine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında Hak İş Konfederasyonu Genel Başkanı Mahmut Arslan hakkında soruşturma başlatıldı. Hadi hayırlı olsun diyelim. <laughs> Yani benim hiçbir sendikayla yani kötü şeyim de yok. Sadece arkadaşlar nasıl diyeyim, işçileri sömüren bir sendika istemiyorum açıkçası. Bu şu an var olanlar da işçileri sömürüyorlar. Günlük bir günlük yemelerini alaraktan, işçilerin hiçbir haklarını savunmadan, rahatça koltuklarında oturaraktan arkadaşlar. Bundan dolayı ben bu sisteme karşıyım şu an. Mahmut Arslan hakkında soruşturma başlatıldığı öğrenildi arkadaşlar. Son dönemde artan yolsuzluk iddiaları hakkında adli mercilerin harekete geçmesi sendikal camiada büyük yankı uyandırdı. Neler olmuş bakalım. Hak İş Konfederasyonu'nun on üç yıldır başkanlığını yürüten Arslan hakkında yolsuzluk ve örgütsel faaliyetler gibi başkanlığını askıya alabilecek iddialar gündeme gelmişti. Tabii ki ben de gitmesine karşı, gitmesini istiyorum. Ne demek karşıyım? İstiyorum arkadaşlar. Böyle on üç yıldır başkan oluyorsun da e peki kazandırdığın ne var? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çağrıda bulunmuşlardı. Sendikalar arkadaşlar, sendika yöneticileri toplandılar ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çağrıda bulunarak işçi camiasının ve Hak İş'in geleceği için bir an önce duruma müdahale etmesini talep etmişti. Ayrıca sendika yöneticileri tarafından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bu iddialara yönelik gerekli incelemelere başlatması da bekleniyordu. Tabii ki de beklendiği gibi de oldu. Gelişme yaşanarak Mahmut Arslan hakkında soruşturma başlatıldı.
Hak İş Konfederasyonu Genel Başkanı Mahmut Arslan'ın sendikaların bağımsızlığını ihlal ettiği ve yönetimlerini ele geçirmeye çalıştığı iddiaları ortaya atılmıştı. Bakın şimdi söyleyeceğim cümleleri dikkatlice dinleyin. Burası çok önemli. Arslan'ın muhalefet ettiği sendikalara yönetimlerine kendi yetiştirdiği kişilere yerleştirerek iç işleyişe müdahale ettiği öne sürülüyordu. Muhalefet sendikalara kendi adamlarını koyuyorlar. Sanki arkadaşlar devlet yönetiyorlar ya. Yani işçileri sömürmekten başka ne yapıyorsunuz ki? Böyle e, alttan alttan gizli işlerden başka neler yapıyorsunuz? Çok yazık. Hakkent yolsuzluğunda iddialar şöyle ki, Hizmet İş Sendikası Genel Başkanı Mahmut Arslan'a yönelik yolsuzluk iddiaları dikkat e, çekmeye devam ediyor. iki bin on üç yılından beri arkadaşlar sendikada yirmi milyon, bakın yirmi milyon T L'yi aşan aidat yolsuzluğu yargılama süreci devam ederken bundan ilave yüzlerce işçiye kolay ödeme yöntemleri, hesaplı konut edinme, edinme vaatleri, kurulan yapı kooperatifi ile ilgili Hakkent yolsuzluğu davalarında aydınlatılması bekleniyordu. İşçilere borca sokuyorlar. E sonra sen öde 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 faizle birlikte ödetiyorlar. Güya işçilere yardımcı oluyorlar. Ya arkadaşlar bunları kanmayın ya. Onlar sizi sömürüyorlar. Bu sendika ne diyorsa kulağınızı kapatacaksınız. Bu kadar basit. Çünkü sizi yiyorlar. Edinilen bilgilere göre birçok sendikanın Hak İş Konfederasyonu'na yüklü miktarda aidat borcu var bakın. Zengin ki yani borçlar da oluyor. Ancak Genel Başkan Mahmut Arslan'ın yönettiği ve yönetiminde söz sahibi olduğu sendikaların borçlarının ödenmemesi konusunda yardımcı olduğu ve bu durumun yardımcı olduğu derken yani bölerek tabii ki de ben ödeyeyim falan değil. Bu durumun konfederasyonu zarara uğrattığı iddia ediliyordu. Başlatılan soruşturma ile birlikte Hakkent yolsuzluğuna da ait iddialarının da açıldığı, açıklığa kavuşması öngörülüyor arkadaşlar. Bu şekilde ee, ben on üç yıldır, yirmi yıldır aynı koltukta oturulmasına karşıyım açıkçası. Tabii bir şeyler yapıyorsan devletimiz için de olsun, işçilerimiz için de ben buna hiçbir şey dem- demem. Lakin hiçbir hakkımızı savunmuyorsun. Tamam, sen sessiz duruyorsun. Diğeri ne yapıyor? Ee, mitingler yapıyor, ses çıkarmaya çalışıyor. Yani kendinin bir şeyler yaptığını göstermeye çalışıyor ama hiçbir işçi için hak e, kazandırma yok. Tamam, hak kazandıramıyorsun arkadaşım. Misal, şunun altını çizerek söylüyorum. Burayı dinleyin. Diyebilirsin ben senden yüzde yüz sendika aidatı alıyordum. iki sene boyunca yöneticide iki sene boyunca yüzde yirmi yüzde otuz alacağım. Bu da sana sendikanın e, bir kazancı olsun işçi arkadaşım. Hangi bir sendika söyledi bunu? Söyleyebilir, kendi elinde. Hiçbir mahkeme hiçbir şey gerekmiyor. Kendi indirebilir onu arkadaşlar. Bunu unutmayın. Size sö- sömüren sendikalardan size hiçbir hayır gelmez.
Ee, yine de bu sendika konularına pek de girmek istemiyorum artık yani tamam böyle bu iş böyle olmuş. Haberdar olmanız için paylaşıyorum. Bundan sonra arkadaşlar sizleri bilgilendirmek için e, konulara değineceğim. Ocak maaşı ile ilgili, bundan sonra neler olacak, T İ S süreciyle ilgili bütün hepsini anlatacağım sizlere. Kanala abone olup videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Bildirim ziline tıklarsınız. İlk sizin haberiniz olur tüm konulardan. Hepinize güzel sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinizi ezdirmeyin.